Kayıt devam ediyor mu? Evet ediyor. Arkadaşlar merhaba. Oğlum bir bakayım. Kayıt evet devam ediyor. Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün size önemli bir şey konuşacağım. Arkadaşlar benim ekibe yani benim ekibe ihtiyacım var. Eğer biri beni ekibine alırsa yani çok sevinirim. Ya böyle tek kalmak sıkıcı geliyor. Yani eğer kimin ekibi varsa bana TikTok'tan yazsın. Hatta TikTok hesabımı da göstereyim bir dakika. Şimdi nerede TikTok? Evet. Şimdi size TikTok kaydediliyor değil mi ya? Allah Allah. Evet. Şöyle.
Rosa morena y combina con el sol, con la playa y la arena. Ay, qué linda esa mini mini.
Kardeş.
Mamá, siempre molesta bikini bikini.
Lan bana ne b'sinden Allah Allah. He. Yani bana mesaj atabilir TikTok'tan. Ya atamayanlar için gösterebilirim. Bir dakika. Aa, niye kasıyor ya? Neyse. Şimdi bakın şuraya giriyorsunuz. Şuradan mesaj yeri var. Oraya tıklıyorsunuz. Onu tıklansana. Ha. Artık yazabilirsiniz. Bana eğer kiminse ekibi varsa bana seslensin. Yani ihtiyacım var. Neyse hoşçakalın. Bay bay.